Biz maça iyi başladık. Özellikle 15-20 dakika. Beşiktaş'ın ilk 15 dakikalarının çok golle buluştuğu dakikalar olduğunu bildiğimiz için oynatmadık. İleride de çoğalarak ama o arada gole kavuşamadık. Bir Kazım'ın vurduğu var, bir kesip Engin'in yetişemediği. O ara Beşiktaş veya biz hangimiz gol bulsak inanıyorum ki çok daha gollü bir maç olurdu. Ama buna rağmen gol pozisyonlu bir maç oldu. Gollü olmadı ama gol pozisyonlu maç oldu. Biz başlarken baskıyla başladık. Herkesin bir oyun planı vardır. Böyle bir niyetim benim açıkçası hiç olmadı ama eğer kaybedeceksem kaybetmemeye yeğlerim tabii. Yani niye bir de yani ben bir puanla tatmin olan bir hoca değilim ama yıllar önce söylediğim bir şey bugün çok kişiden de dinlediğim için doğrudur. Eğer kazanamıyorsak kaybetmemek çok doğal bir şeydir ama hiç öyle bir niyetten çıkmayız biz. Baktığınız zaman oyunun ilk 20 dakikasında veya yarım saatinde Melo'yla Semih'in sarı kartı var ki ikisi de oynadığı pozisyon olarak her saniye ikinci sarı kartı alabilir. Böyle derbilerde de veya her maçta da eksik olmak da önemli. Bir sıkıntı öyle olurken derken hiç istenmemesine rağmen İsmail Sabri mücadelesinde maalesef İsmail de şimdi bizim soyunma odasındaydı da onun için üzüntüden dolayı Sabri'nin bir 7-8 haftalık büyük ihtimalle yan bağlarına aldığı darbe sonucu bir sıkıntısı oldu. Tabii bu da bizim ikinci yarı Ayhan'la değiştirdiğimiz Sabri sıkıntısından sonra tekrar mecburi bir değişiklik ki bu oyunlarda değişikliği saklamamız icap ederdi ama olmadı. Arkasından Melo'nun ramak kalan ikinci sarı kartına yetişmek için çabucak çok enderdir benim tabii bu üçüncü oyuncuyu bu saatlerde değiştirmem ama hem Baroş'un bize katkı sağlayacağını hem de daha bir hücumcu görüntüsü olan 2-3 adam soktuk zaten sonunda ama bu bizim için sıkıntıydı. Onun dışında Beşiktaş zaten etkili bir takım. Özellikle ileri üçlüsü daima tehlikeli bir takım. Veli onları tamamlayan bir oyuncu. İyi bir takım Beşiktaş. Tabii İnönü Stadı'nda seyircisiyle beraber daha da iyi oluyor ama iki takımın oyuncularını da tebrik ediyorum. Gönül isterdi ki kazanalım ama olmadı. Bir Bizi yolcu etmeye gelen Galatasaraylılara da bir teşekkür etmek istiyorum. Binlerce seyircimiz Florya'dan bizi çiçeklerle uğurladı. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Ultra Aslan'daki arkadaşlarımıza artı televizyonun başındaki tüm Galatasaraylılara da buradan kalpleri bizim için çarpan herkese de teşekkür ediyoruz. Galatasaray'ın problemi bir santrfor iki santrforda değil. Öyle bir problemi yok Galatasaray'ın. Galatasaray, yani onu soruyorsanız ki onu soruyorsunuz. Hayır, yani şablonla bilgisi yok, numaralarla bilgisi yok. Biz oynamaya çalışıyoruz ama baktığınız zaman sahada 60'ı 70'i yeni oyunculardan. Kolay da bir dönem geçirmiyoruz. Bir milli takım arası 13-14 oyuncu veriyoruz. Yani sakatlıklar tam 25 kişi idmana çıktık diyoruz. Dün evvelsi gün bütün hafta başka bir sıkıntı oluyor ki Sabri bizim takımımız için çok önemli bir oyuncu. Yekta gibi. Ama tabii ki düşünebilirim. Baroş istekli, arzulu, Sercan olduğu sürece sorun yok. Yani ben hayatım boyunca hep tavrımı ve tercihlerimi ataktan yana kullandım. Onun için bir sıkıntı yaratmaz yeter ki, ama o zaman var daha. Biraz daha felsefeye, anlayışımıza alıştıktan sonra sorun yok.